Ve iyi akşamlar. Tekrardan hoş geldiniz. Ben Pipe. Bugün sizlerle kadın satacağız. Çünkü Ace oynuyorum. Yani az çok anlamışsınızdır temayı. Şu gömlek az çok anlatıyordur mesleğimi. Normalde dolandırıcı olsa da ya da kumarbaz ya da her ikisi birden. Bu adam bir şekilde kendini sevdiriyor ya. Zaten şu tipe bak abi. Sürekli gülüyor. Killer bıçak atsa gene gülüyor. Killer sopayla vursa gene gülüyor. Adamın gülmediği bir gün yok. Hep pozitif, hep pozitif. Killer'lar da seviyor. Survivor'lar da seviyor. Ben de seviyorum. Kim sevmek? Hadi oynayalım o zaman. Bugün ne yapalım ya? Bugün Ace üzerinden mi konuşalım? Base üzerinden mi konuşalım? Bir şeyler üzerinden konuşalım. Ama neyin üzerinden konuşalım? Bilmiyorum. Şüpheliyim. Perklerin üzerinden konuşalım. Biliyorsunuz ben doktorluk seviyorum oyunda. İçimde böyle nasıl diyeyim, olamamış bir doktor var. Her ne kadar matematik denen ilimden hiçbir şekilde anlamasam da matematiğin M'sini A'sını anlamam. Ama M ve A kısmını içerdiğini anlarım. Yani ötesi yok ama. Böyle bir içimde bir paramediklik eğitimi almak isteyen bir insan var yani. Basit temel eğitim olarak almak isterdim ama kim verecek? Nasıl verecek? Niye verecek? Niçin verecek? Zaten bu çeneyle bana mediklik falan veremezler muhtemelen. Neyse. Biliyorsunuz demir iradeyi de çok kullananlar var oyunda. Ben de böyle durumlarda kullanıyorum. Kimi zaman sık dişini perkünden daha iyi olabiliyor. Kaçarken, maçarken. En kötü şey yapıyorsun. Diyelim ki yaralısın, heal atıyorsun. Bir anda katil senin alanına gidiyor. Heal atmayı bırakıyorsun abi, oturuyorsun öyle. Heal atma sesini duymasın çünkü. İkisinden birinden feragat ediyorsun. Bir de Ace'in kendi perk'ü olan şu şeyi aldım. Nedir diye soranlar olursa sandıklardan add-on'lu item çıkarma ihtimali. Baya. Yani elim boş girip dolu çıkabiliyorum bu sayede. Ki zaten ben sandık lootlamayı severim. Eşyayla girmeyi sevmem. Eşyalarım yok değil mi? Var. Ama tek tük. Hatta bakın şu anahtarı şeyden çıkardım. Maçtan çıkardım. Feneri de öyle. Medkit'i de öyle. Şu aletlerden birini çıkardım. Geri kalanlar zaten stok item. Buradan basıyorsun tak diye geliyor. Bir bakayım. Tabii. Burada neler var? Bu ne işe yarıyor ya? Bunu hiç kullanmadım ben.
Onarma eylemine yeni parça tak eylemi geçer. Parça takarken karşına oldukça zor bir beceri çıkacak. Eğer düzgün yaparsan jeneratör tamirinin %10 azaltıyormuş. He, böyle çalışıyor demek ki. Geçen gün biri yaptı. Jeneratörün ömrü böyle şey oldu. Tak diye oldu. Nasıl oldu anlamadım böyle. Bir anda. Bunun eski versiyonlarını izledim ben YouTube'da. Direkt jeneratörü bitiriyormuş. Takıyormuş jeneratör tamam. Tak diye çalışıyormuş. Şimdi biraz nerf yemiş galiba. Herkes kullanmıyor. Neyse. Pasta masta yok mu ya? Pasta yiyesim var. Bir pastam yok herhalde. Kim var? Sable var. Penguin var. Penguin var. Herhalde ben de bunları pazarlayan kişi miyim? Neyim? Şuna bak. Bu nasıl kostüm oğlum? Bunu herhalde mahzende tutmuşuz bir süre. Yıllanmış. Bu da herhalde daha körpe. Bu tam yani. Bu mesleği biliyor Sable. Bakalım. Killer bize ne öğretecek acaba? Nasıl ölmemiz gerektiğini falan diye düşünüyorum. Evet. Bakalım Killer ne görmüş. Ben attım. Doğa atmış herhalde. Bu bizden birinin Killer mı attı acaba? Ama galiba mori mori yok. En kötü totemcilik yapar arkadaş. Öyle mori atmayı dener. Bu aralar totemle oynayan killer çok var. Totem killer temizlemekten gen yapamıyorum. Habire gözüm başka bir totemde. Pentamento mento bir şey yapıyor öyle. Büyü yapıyor, bir şeyler oluyor. Aklım almıyor yani. Habire yakıp yakıp duruyor onlar. Sanki şey böyle mum yakıyor. Böyle gen camplemekten ziyade artık totem campliyor. Genleri o ara yapıyorsun. Bu sefer totemlerden dolayı sıkıntı yaşıyorsun. Değişik bir şey. Aklım almıyor pek. Neyse. Bakalım düzgün bir map gelecek mi bu yıl? Gelir misin artık? Evet, düzgün map deyince akla ilk gelen mısır tarlası. Burayı sevmiyorum abi. Yanımda insan var mı? Var. Ve Sable var. İstemediğim insanlar var. Killer şimdi buraya tak diye gelecek. Adım gibi eminim. İçine doğacak herifin tak diye burada. Acaba kim? Doktor. Bizden uzakta mı? İyi. Bir kişi yakaladı sadece. Bu yerimizi bilmediği anlamına gelmiyor tabii. Neyse. Bizle uğraşmadığı sürece benim için problem yok. Ve gene totem girmiş. Umut kıran da var.
Gözümü dört açtım şu an. Aa, evde. Tek mi attı o? Daha önce vurmuş. Jen biter mi? Bitmez la. Of, en sevmediğim özellik. Karıyı alayım ya. Ablam. Diğer Fengming gel. Gidiyoruz. Hemen hemen. Ya burada mı heal atayım cidden ya? Neyse atacağız artık. Adamın isteği bu yönde. Neyse ki doktorluk yapan bir istiyorsan. Çabuk arkam sıra gel. Cem bitecek. Gitmek zorunda. Adamda ninni var galiba. O da bana öyle geldi. Cem'in bittiğinin farkındadır herhalde. Daha gelmez bu. Geliyor abi. Kaç. Evin içinde bir de. Fengming'i bulmuş gene, ne güzel. Geldim aslanım. Ses çıkarmadım mı ben? Öyle bir şeyim de yok halbuki ama. Ne oldu öyle? Animasyon bug'ı mı? Ses bug'ı mı? Oha. Skill check'e bak. Harbiden ninni girmiş herif. Totemi bulmak lazım. Bu bize yaptırmaz. Tarlada mı? Nerede? Gördün mü lan sanki? Yok abi, görmemiş. Nerede totem? Totem nerede abi? Totem arıyoruz. Hızlısından. Aa, burada. Killer Shack'e koymuş herife bak. Umarım tektir bu ya. Avcının ninnisi mi ne bu? Dünyanın en kötü totemi. Galiba oydu. O kadını biri alacak mı ya? Buradan oraya koşmayayım şimdi durduk yere. Bana mı geliyorsun? Hayır, bana gelmiyor. Kadını biri aldı. Tamam. O zaman ben Killer Shack'teyim. Bir beni asmadı çünkü. Buraya mı asacaksın ya? Var mı burada?
Evet. Allah razı olsun. Bugün de öldük. Hala peşimde misin ya? Şaka mısın oğlum sen? Merhabalar. Ben Aras Kargo'dan geliyordum da. Öbür adam ölmesin ya. Burada kanca var ya, inanılmaz. Niye bu kadar yakın abi bu kancalar? Tamam ya. Adam şeyi basınca indirme animasyonu geçti orada. Doktora karşı oynamak da çok zor. Nasıl olacak? Can yaptırmaz ki bu bize. Bu arada oyun sesleri inanılmaz fazla. Hiç iyi gitmiyor şu an maç. Galiba elimize verecekler. Evet. Sen de yeni mi geliyorsun ya? Allah razı olsun. Ben eve gidiyorum. Evde görüşürüz. Geldi ya. Adam ya adam. Aslında görmemişti beni. Ben niye öyle zıpladım ki? Onu oradan zor taşırsın. Kolay taşıyormuş. Oradaki adam dolaba mı girdi? Nerede bu? Evet, buradaymış. Gel abi gel, bıraktı beni. Gerçi bıraktım, emin değilim. Bırakmış. Bir dakika.
Tamam ya. Çığlık atıp atıp duruyor, kafayı yiyeceğim artık. Boğuk boğuk bir de. Abi. Doktora oynamak çok zor. Can yaptırmıyor. Habire bağırtıyor. Menzili bozuk. Her şey bozuk. Hayat bitti. Ben de öleceğim. Sen de öleceksin. O da ölecek. Hepimiz öleceğiz. Ama biraz erken. Burada can var mı? Götür beni gittiğin cana. Orada var. Bu direkt oradan geldi tabii, doğru. Ne yapıyor? Aa, aldılar kızı. Ölmedi. Yakınımızda. Geliyor abi. İçine doğdu. Başka can var mı bilinen? İlla bunu mu yapalım? Ben buralardan gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmemek üzere. Aha, oradalar. Tam vaktinde saklanmışım ha. Ben gidiyorum abi. Asılmak istemiyorum, yeter artık. Asılmaktan öleceğim. Cene geri mi dönsem? Kırmamış lan Cene. Uf. Aston 2. Gördüm onu. Tarladı. Gideyim alayım adamı ya. O kadar beni aldı. Ta buradan gelip almıştı adam beni. Şimdi tam tersi oldu. Aynı şeyi ben ona yapıyorum. Merhabalar. Ödeşme vakti. Geldim. Gel. Senin ceni vurmamışlar. Taş.
Bizden biri mefta oldu bile. O da ölecek. Hepimiz öleceğiz abi. Kaçış yok. İstisnasız öleceğiz. O da gelir şimdi herhalde. Bakın. Çok uzakta değil. Ve geliyor. Orada aslında kimse yok abi. Gördü ya, amına kodum. Buradayım abi. Allah razı olsun. Bugün de öldük. Evet. Bu kadar erken miydi ölümümüz? Asma be. Bana mı bakıyor? Yok, sandığı şey, paleti kırmış. Evet, solo survivor'larımız ne yapacak acaba? İki kişi. Ne bozuk killer'ları var. İki tane pembeli öldük. En iyi de ben gidiyormuşum. Sağ kalanlardan daha iyi oynamış. Bu ne yapıyor? Kafayı yemiş bu. Bu? Ne oluyor lan burada? Ölmek istiyor herhalde. Çaresizlik. Öbür kız nerede? Evde. Komik. Bu kızın çabasıyla Sable'ın çabasına bakın arkadaşlar. Aradaki farkı anlayın yani. Sable'ları niye sevmiyorum? Bu yüzden. Ne yapıyor? Boruya sakso çekiyor sanki. Bu ne oğlum? Bu bir çıkış yolu arıyor. Ne yapabilirim diye bir yokluyor. Bu benim kurtardığım kız. O sırada Sable. Katille anlaşmayı yaptı bile. Bunu bulsa asacak, Sable'ı salacak bu. Şimdi burada bir şok verse. Aha. Biliyor mu lan yerini? Bir dakika. Sakin ruh alınca işlemiyor mu?
Bırak kızı, bırak. Sanki olmuyordu ama. Bağırmadı çünkü. Aslında güzel perk. Asacak bunu ya. Çok üzüldüm. Sable hala borya mı yapıyor? Bırakmış. Bak adam hiçbir şey yapmıyor. Zaten çare de yok ama insan gene çabalardı. Onu da yapmıyor. Killer şimdi gelecek bunun yanına. Kapağı mı verecek? Kapıyı mı açtıracak? Bir şey yapacak. İzliyoruz. Bakalım. Ölecek mi? Öldürecek mi? Ya da sırtını alıp kapak mı arayacak? Çok ilginç yani. Evet. Hak ettiğini buldu. Neyse ki salmadı yani. Öyle de bir dünya. Evet. Bak. Ben hepsinden erken öldüm. Ona rağmen ikinci sıradayım yani. Ya bir de üzgün surat atıyor. Lavuğa bak ya, sanki bir işe yaradı. Sövüyor. Adama sövüyor Aslı diye. Wow. Sable'a bak. Çete bak çete. Bir Sable oyuna neler yapar. Bakın bu oyunu oynuyorsanız Sable almayın abi. Bu kadar basit. Neyse. Yani bir maçın Sable'la geçen versiyonunu gördük az önce. Bilin yani. Sable alınacak karakter değil. Belki bir iki özelliğini kullanmak isterseniz alabilirsiniz. Onu da zaten basarsın abi buradan Blood Point'i. Diğer karakterler de bilir artık. Yani herkesi alabilirsiniz. Mikaela dahil. Ama Sable almayın abi. Yani almayın. Neyse. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlara, morumlara, oralara, buralara yazın bir şeyler. Discord'umuza da davetlisiniz. Linkler orada burada var. Yoksa da sorun. Atarız. O zaman herkese iyi günler ve iyi akşamlar.